Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Kur'an'da Ankebut suresi iki ve altıncı ayetlerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki, <clears throat> insanlar inandık demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannederler? <clears throat> Yani hepimiz bir imtihandan geçirileceğiz. İnsan, akıl, şuur, mantık sahibi olan insan, Rabbimin kulu olan insan illaki sınava tabi tutulacak. Bu sınav meydanına gelen, bu misafirhanede Cenab-ı Hakk'a misafir olan, Rabbimin bu okulunda talebe olan her bir insan imtihan edilecek. Sınava tabi tutulacak. Ve sadece inandık demekle başarılı olamayacak. Evet, inanmanın yanında şüphesiz ki amel de gerekli. Evet, ahlak da gerekli. Doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık, nezaket, nezafet gibi ahlak-ı hasene dediğimiz güzel ahlakla da teçhiz edilmelidir bir insan. Evet, fakülteye kaydolduktan sonra ben filanca fakültenin artık öğrencisiyim. Tıp fakültesi, mühendislik, ilahiyat, efendim eğitim ve diğerler. Yani şunu diyelim, inandık demek oraya kayıt yaptırmak demektir. Şimdi kayıt yaptırmakla o okuldan, o fakülteden mezun olacak mıyız? Evet. Şimdi herkese eşit puan mı verilecek? Ben bazen e, diyorum ki sınıfta, isterseniz sınav yapmayalım. Sizin hepinize şu kadar vereyim. Mesela yüz değil de e, seksen vereyim. Bazı öğrenciler itiraz ediyorlar. Yani yüz de versem yine itiraz edecekler. Niye itiraz edecek? Çünkü çalışanla çalışmayan ayrılmayacaktı onun için. Yani herkese yüz vermek demek orada çalışanlarla çalışmayanları denk tutmak demektir.
Evet, şimdi tabir caizse insan, Ebu Bekir de insandı, Ebu Cehil de insandı. Ama birisi iman etti ve güzel işler yaptı. Sıddık lakabını kazandı. Evet, bir diğer ayette ise Cenab-ı Hak yemin ederek andolsun biz onlardan öncekileri de imtihan etmiştik. Allah doğru söyleyenleri de mutlaka bilir, yalancıları da mutlaka bilir. Evet, bu da önemli. Yani sadece imtihan edilen, sadece sınava tabi tutulan ümmeti Muhammed değil. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti değil. Yani Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelinceye kadar bütün herkes imtihana tabi tutuldu. Peygamberler yol gösterdi ve onların bir kısmı onu takip etti, bir kısmı inkar etti. Hatta bir kısmı kendilerini doğru yola sevk eden, ebedi hayatlarını kurtaracak olan, onları cennetle tebşir eden, müjdeleyen o peygamberlerin hayatlarına son verdiler. Yahudi milletinden pek çok, bakınız, peygamber o Yahudiler tarafından öldürülmüştür. Evet, Allah şüphesiz ki doğru söyleyenleri de yalan söyleyenleri de bilir. Allah açıkladıklarımızı da bilir, gizlediklerimizi de bilir. Allah ki şu sadırlarımızda, göğüslerimizde, hayalimizde olan her türlü şeyi bilir. Doğru mu söylüyoruz, yanlış mı söylüyoruz? Evet, ben doğruyum demekle doğru olunmuyor. Yani belki beşeri, insanları, anayı, babayı, şunu veya bunu, efendim şu idareciyi veya bu idarecileri, üsttekileri veya alttakileri kandırmak basit olabilir. Ama şu da var ki yalancının mumu yatsıya kadar yanar. İlla ki bir yerde çıkar, ya bu dünyada bunun karşılığını görür ya da ukbada bunun cezasını çeker. Evet, biz bileceğiz ki bizim Doğru mu, yanlış mı söylediğimizi Allah biliyor ve bunun hesabını soracak. Öyleyse biz de ona göre temkinli olacağız. Ona göre dikkat edecek, ayağımızı denk atacağız. Ağzımızdan çıkana, ağzımızdan çıkana mutlaka dikkat edecek, onu süzgeçten geçirecek, sansürize edecek, o tarz içerisinde söyleyeceğiz. Acaba ağzından çıkan karşıdakini rencide ediyor mu, etmiyor mu? Yani kişi, kişi karşıdakiyle konuşurken e, onu eğer adam yerine koymuyor ve Allah'ın kuluna hakaret ediyorsa bunun mutlaka karşılığını bir şekilde görecek. Burada görmezse orada görecek. Evet, yaşasın zalimler için cehennem diyoruz hep beraber. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil diyoruz hep beraber. Evet, bir diğer ayet devam ediyor. Yoksa kötülük yapanlar bizden kaçıp kurtulacaklarını mı sandılar? Ne kötü hükmediyorlar? Nasıl düşünüyorlar böyle? Yani alemlerin Rabbi yahu. Yani kişi kötülük yapacak da ondan sonra Allah'tan kurtulacağını mı zannedecek? Yani böyle bir akılsızlık, böyle bir mantıksızlık, böyle bir izan, böyle bir kabul olabilir mi sevgili dostlar? Onun için gelin. Yani her kötülük yapan mutlaka cezasını görecek, her iyilik yapan da mutlaka onun karşılığı olan mükafatını alacaktır. O Zilzal suresinde şimdi ve men ya'mel miskale zerretin <clears throat> hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerran yara diyor. Yani e, zerre miskal en küçük bir e, hayır da yapsa onun karşılığını görecek, şer de yapsa, kötülük de yapsa onun karşılığını görecek. Allah'tan kaçmak, Allah'tan kurtulmak yok sevgili dostlar. <clears throat> Evet, her kim Allah'a kavuşmayı umarsa bilsin ki Allah'ın tayin ettiği o vakit elbette gelecektir. O hakkıyla işitir, hakkıyla bilir. Evet, Allah'a kavuşacak mıyız? Amenna ve saddakna. İnandık, iman ettik. Evet, mutlaka kavuşacağız. Yani kavuştuğumuzda da Onun emanetine ihanet etmemiş birisi olarak, yüzü ak, alnı pak olarak gitmek ne kadar güzeldir sevgili dostlar. Cenab-ı Hak bizi böylesi kullarından eylesin diyorum ve son bir e, ayet, her kim cihad ederse, Allah için çalışırsa ancak kendisi için çalışmış, cihad etmiş olur. Şüphesiz Allah kesinlikle hiç kimseye hiçbir şekilde muhtaç değildir. Yani ibadet ediyoruz da haşa Allah mı kazanıyor? Kendimiz için yapıyoruz. Allah bir şeye muhtaç değil ki. Yani sonsuz bir rakam düşünün, sonsuza bir rakam ilave etseniz, artı deseniz, sonsuzda ne değişir? Sonsuz zaten sonsuzdu. <clears throat> Sonsuzdan bir şeyi çıkarmaya çalışsanız, büyük bir rakamda çıkarsanız sonsuz eksilir mi? Hayır. Dolayısıyla Allahu Azimüşşan'a biz hepimiz isyan etsek, haşa Allah'tan bir şey mi eksilecek? Hayır. Peki herkes melekler gibi ibadet-ü taatta bulunsa, haşa Allah bir kazanç mı sağlayacak? O da hayır. Onun için ne yapıyorsak kendimiz için yapıyoruz. Hepinize saygılar ve e, hürmetlerimi sunuyorum. E, hayırlı günler diliyorum. Sevgili dostlar, Allah'a emanet olun.